İbrahim Bey, şimdi sedef hastalığı nedir? Bitkilerle tedavisi mümkün mü?
Evet, sedef hastalığı böyle kişinin vücudunun dizlerinde, dirseklerinde daha çok, bazılarının yüzünde de olabiliyor, burun civarında, yani çeşit. Bazen de bütün vücudunda kaplayabiliyor. Bazı insanlarda böyle nokta nokta küçük küçük oluyor. Bazılarında böyle pul pul, üzeri beyaz, lekeli, çeşit çeşit. Yani kişiye göre değişiyor. Mesela bir beyefendi bana geldi. Ağustos ayında sadece yüzü gözüküyor. Bere giymiş. Ne oldu dedim. Terörist zannettim. Elimi çekmeceye attım. Terörist falan değilim dedi. Ne bu hal dedim. Hastayım. Ne hastası sedef? Böyle de sedef olmaz dedim. Bak dedi, çıkarayım da gör. Beresini çıkardı. Kafasının üzeri böyle başı kerme kerme yara olmuş. Adam utancından her tarafını saklıyor. Kolunu açtı. Buraları böyle hep yara. Atnalı büyüklüğünde yaralar. Böyle koca koca. İlk defa öyle bir yara gördüm. Şimdi bu çalıştığı iş yerinde bir bayan gelip gidip buna hayatım, aşkım, seni çok seviyorum falan diyormuş. Adam da ben evliyim, çoluk çocuk sahibiyim, beni rahat bırak diyememiş. Sıkılmış, sıkılmış, sıkılmış. O sıkıntı bir gün patlamış. Her tarafından yara oluşmuş. Ben bir hesap ettim. Almanya'dan sana bir krem getirtek dedim. Çok pahalı olduğu için dedi ki benim param yok. Bir, ikincisi ailem sırtıma sürmez dedi. Basit bir şey olsun. Tamam dedim. Ben ona tonik, iksir verdim. 3 hafta sonra geldi. Kısa gömlek giymiş. Kısa kollu gömlek. Dedim ne oldu? Kortizon mu kullanıyor? Yok, sizin ürünleri kullanıyor. Nasıl iyileştin? Bilmiyorum, iyileştim dedi. Çok kısa sürede iyileşmesi mümkün olduğu gibi kişinin sedef hastasının iyileşmesi 6 ayda alabilir. Mesela bir beyefendi de gitarist. Yani bunların bir ekibi var. Saz çalıyorlar bir kulüpte. Ellerinde özellikle sağında solunda sedef oluşmuş. Tabii ki tanıdıkları çevresi tarafından kötü karşılanıyor. Adamcağız elini tutmak istemiyor yarayı görünce mesela. Tabii birçok şey denemiş, hiçbir başarı elde edememiş. Yani konuştu, konuştu, konuştu. Gerçekten mi, gerçekten mi, gerçekten. Anlatıyorum, anlatıyorum, anlamıyor. <laughs> Gel bari, buraya geldi, burada konuşalım dedim. Geldi, bir saat kafamı şişirdi. Anlattım, anlattım. Sonunda dedi ki tamam sana inandım dedi. Bu Mahonia aquifolium isimli bitki Oregon üzümü denir. Bunun vatanı Amerika. Oregon şehrinden dünyaya yayıldığı için Oregon üzümü denir. Bunun kökünün Kökünün kabuğunda yüksek oranda %10, %15 oranında alkaloidler var. Yaprağının dalından kabuğunda da yine alkaloidler var. Alkaloidler sedefi yok ediyor. Sedefi. Ha, bu vatandaş da bu ürünleri kullandı.
Evet.
Ne oldu? 3 ay sonra tertemiz olduğu gibi diyor ki reflüden kurtuldum, gastritten kurtuldum, bağırsak rahatsızlarım geçti, cinsel performansım da yükseldi diyor. Tövbe estağfurullah. Sedefle ilgili ise bu Mahonia veyahut da Oregon üzümünün, üzümü değil ama kökünün kabuğunda etken maddeler var. Almanya'da Profesör Doktor Gita 433 sedef hastasını sadece Mahonia ile tedavi etmiştir. Profesör Doktor Neumann, Profesör Wiesenau yüzlerce hastayı Mahonia ile tedavi etmişlerdir. Mahonia sedefe karşı dünyada en etkili bitki. Biz ne yaptık? Mahonia'dan elde edilen, kökünün kabuğundan elde edilen ekstrakt artı kaç çeşit bitki var? 19 çeşit. Mahonia, ladengülü, sinirlot gibi 19 çeşit bitki, hamamelis virginiana, cadı fındığı da denir. Bu bitkilerin damıtılarak elde edilen ekstraktını kullanıyoruz. Neden ben bunu özellikle damıtılarak elde edilen ekstraktını kullanıyoruz diyorum? Özellikle bunun üzerine duruyorum. Çünkü Türkiye'de bitkisel gıda takviyesi üreten firmalar bitkiyi alıyor, kurutuyor, değirmende öğütüyor, kapsül yapıyor, hap yapıyor, damla yapıyor, tıraş. Olmaz. İnsan sağlığıyla oynamamak gerekir. Çünkü siz bunu at kestanesini öğütür de bundan hap yaparsanız etkisi %5. Çok çok az. Fakat damıtılarak destilasyonla veya ekstraksiyonla damıtılarak ekstraktından damla, draje, kapsül yaparsanız etkisi %100. Bu nedenle insan sağlığıyla bazıları maalesef oynuyor, oynamayalım. Para önemli ama insan sağlığı kadar hiçbir şey önemli değildir. Yani insan sağlığını hiçbir şey öne geçmemeli. Yani bazı firmalar maalesef bunu yapıyor. Yapmamalarını tavsiye ederiz. Evet.